Doğa'nın Köy Macerası, Yarışan Unicorn ve Tavşan. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, minik bir köyde Doğa adında bir kız yaşarmış. Doğa'nın gözleri gökyüzü kadar mavi, saçları güneş ışığı gibi sarıymış. En büyük özelliği ise, hayvanlarla konuşabilme yeteneğine sahip olmasıymış. Bir yaz sabahı, Doğa erken kalkıp, serin havayı içine çekerken, köyün dışında, kırların arasında bir şey görmüş. Ne mi? Bir unicorn. Evet, yanlış duymadınız, gerçek bir unicorn. Onun adı Uçan Yıldız'mış ve tüyleri gökkuşağı renklerindeymiş. Uçan Yıldız, Doğa'ya büyülü bir dünyadan geldiğini anlatmış. Bu sırada yanlarına sevimli bir tavşan gelmiş, adı da Zıpzıp'mış. Zıpzıp, Doğa ve Uçan Yıldız'la hemen dost olmuş. Doğa'nın köyüne gelen diğer hayvanlar ise, hızlı koşan Çita, şarkı söyleyen Kuş, şakacı İbi ile Tosi, neşeli Hoppa ve Pumba, bilge Ağaç, şen Yaprak ve gösterişli Kelebek'miş. Doğa, hayvan dostlarıyla her gün farklı maceralar yaşıyormuş. Bir gün, Uçan Yıldız'la Zıpzıp, hangisinin daha hızlı olduğunu merak etmişler ve bir yarış düzenlemeye karar vermişler. Bütün hayvanlar bu yarışı izlemek için toplanmış. Ağaç, yarışın başlangıcını, Yaprak ise sonunu işaretlemek için görev alırmış. Yarış başlamış ve her iki arkadaş da hızla ilerlemeye başlamışlar. Ancak bir süre sonra, Uçan Yıldız'ın bir ayağı takılıp düşmüş ve hafifçe incinmiş. Zıpzıp yarışı durdurup, dostuna yardım etmek için geri dönmüş. Çünkü Zıpzıp, yarışı kazanmanın dostluklarından daha önemli olmadığını anlamış. Bu sırada, hayvanların diğer dostları da yardım için koşmuşlar. İbi ile Tosi, Kelebek ve Kuş, Uçan Yıldız'a yardım etmek için ilaç getirmişler. Hoppa ve Pumba ise, Uçan Yıldız'ı güldürüp, onun moralini yükseltmişler. Çita da, çok hızlı koşarak, Doğa'nın evinden sargı bezi getirmiş. Doğa, tüm hayvanların yardımlaşmasından çok etkilenmiş ve onlara teşekkür etmiş. Uçan Yıldız iyileşince, yarışı kimin kazanacağı hala merak konusuymuş. Ancak artık kimin daha hızlı olduğunun önemi yokmuş, çünkü hepsi gerçek bir dostluğun ne demek olduğunu anlamışlar. Yarış yerine, hepsi birlikte eğlenceli oyunlar oynamaya karar vermişler. Ağaç altında bir piknik düzenlemişler, Yaprak ve Kelebek ise müzik yaparak herkesi dans etmeye davet etmişler. O gün Doğa ve hayvan dostları, en değerli hazinenin kazanmak değil, paylaşmak ve birbirine destek olmak olduğunu öğrenmişler.
Güneş batarken, Doğa ve tüm hayvanlar birbirlerine sıkıca sarılarak, yıldızların altında şarkılar söylemişler ve gelecek maceralar için hayaller kurmuşlar. Ve böylece, Doğa'nın köy macerası sona ermiş ama dostlukları sonsuza dek sürmüş. Doğa her zaman kalbinin sesini dinlemiş ve sevgi dolu bir dünya yaratmanın en iyi yolunun yardımlaşma olduğunu bilmeye devam etmiş. Ve biz, Doğa'nın maceralarını dinlerken, gecenin karanlığına karışan bir yıldız kayarken, mutlu sonlara ve gerçek dostluklara inanmanın güzelliğini hatırlamışız. İşte, masal burada bitmiş, dostluk ise hiç bitmemiş.